Herkese merhaba, ben Burak Kafadar. 2022 LGS sınavında tüm sorulara doğru cevap vererek Türkiye birincisi oldum. Bugün sizlere 5. sınıftan başlayarak 25 Temmuz 2022 yani tercih sonuçlarının açıklandığı güne kadar neler yaşadığımı, nasıl bir süreçten geçtiğimi ve nasıl bir çalışma programı uyguladığımı anlatmak istiyorum. Ben 5. sınıftayken abim 8. sınıftı ve LGS sınavına girecekti. Bu yüzden belli bir sınavın beklediğinin farkına vardım ve sınavı hissetmeye başlamıştım o zamanlar. Ve aynı zamanlarda sık sık duyduğum iki tane tavsiye vardı. Bunların ilki, şu an konuları sıkı tut. Ne kadar sıkı tutarsan 8. sınıfta ve LGS'de o kadar rahat edersindi. İkincisi ise bol bol kitap okuydu. Çünkü 8. sınıfta karşına paragraf soruları ve kelimeye dayalı bilgi soruları çıkacak. Bu soruları yapman için kitap okuman gerekiyor. Ama 8. sınıfta yeteri kadar kitap okumaya vaktin olmayacağı için şimdiden kitap okumaya başlaydı. Ben bu tavsiyelere yönelik ilk başta 5. sınıfta çalışmaya başladım. Okuldan geliyordum. O gün öğrendiğim konuları tekrar ediyor, soru çözüyor. Ondan sonra akşam yatmadan önce biraz kitap okuyor ve yatıyordum. Günlerim böyle geçiyordu. 5. sınıfı gayet güzel bir şekilde bitirdim. 6. sınıfa aynı şekilde başladım. Ta ki 6. sınıfın Mart ayına kadar. 6. sınıfın Mart ayında pandemi patlak verdi. Uzaktan eğitime geçtik ve ben okuldan, derslerden, tüm olaydan tamamen koptum. Bu kopukluk hani böyle bir iki hafta falan da sürmedi. 7. sınıfın sonuna, hatta 8. sınıfın başlamasına bir ay kalaya kadar devam etti. Bu kopukluktan nasıl kurtuldun diye soracak olursunuz da geçtim aynanın karşısına, dedim ki ailenin ve çevrendekilerin senden beklentileri var. Onların beklentilerini boşa çıkarmaya hakkın yok. Onları hayal kırıklığına uğratma dedim. Ve o an bir gaza geldim. Direkt geçtim, bir program hazırladım. Haftalık bir programdı. Ama bu program bana pek yaramadı. Çünkü ben daha esnek programlarda yapabiliyormuşum. Bunu sonradan anladım. Sonra geçtim kendime daha esnek bir program hazırladım. Bu program şöyleydi. Gün gün neler yapacağımı planlıyordum. Yani o güne özeldi. Her gün o günün planını hazırlıyordum. Böyle daha esnek bir program olduğu için daha rahat uygulanabilirdi ve yani hazırlamak 5 dakikamı falan alıyordu. O yüzden hazırlamaya üşenmiyordum da. Bu program benim yani başarımdaki en önemli etken oldu. Bunu da söyleyebilirim. Okullar açılmasına yine bir ay kala işte çalışmalara başladım dediğim gibi. Matematikte önce öğreten soruları çözüyorum. Çünkü direkt yeni nesile başlarsan zaten yapamazsın. Şevkin kırılır. Şevkin kırılınca zaten ben yapamayacağım, boş yere çalışmayayım havasına girersin. Bunu yaşayan arkadaşlarım var bu arada. Bunu gördüğüm için ben direkt kolay sorulardan başladım. Benim matematik için 3 adımım var. İlki öğreten kolay sorular. İkincisi yeni nesile hazırlayan orta düzey sorular. Üçüncüsü ise yeni nesil sorulardı. Ben işte belirli bir doğru oranım var. O doğru oranını yakaladığım an diğer aşamaya geçiyordum. Böyle böyle her konudan sonra bu taktiği uygulayarak yeni nesil sorulara alışıyordum matematikte. Neyse işte ben ilk denememe girdim. Ondan da bahsedeyim, deneme netlerim nasıl diye. İlk denememde beklediğimin çok altında bir puan almıştım. Yani hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ondan sonra aldım elime kitapçığı, dedim ben nerede yanlış yapıyorum. Baktım, soruya baktım. İşte neden yanlış yapmışım? Özellikle fende çok önemli notlar çıkardım. Ben o zamana kadar feni hep ezber yaparak çalışıyormuşum. O an anladım ki fen dersine ezber yaparak değil, konunun mantığını kurarak çalışılıyormuş. Ondan sonra ben bunu anladıktan sonra konunun mantığını kurmaya başladım ve benim fen netlerim inanılmaz yükselişe geçti. Aynı dönemlerde sınıfıma da uyum sağlamaya başladım. Sınıfta benim gibi düşünen arkadaşlarım vardı. Onlarla birlikte birbirimize yapamadığımız soruları soruyorduk. Ve bu yapamadığımız soruları sormak bize inanılmaz etki ediyordu. Yapamadığımız soruyu öğrenince zaten yeni bir şey öğrenmiş oluyorduk. Bu ayrı. Ama birine yapamadığı soruyu anlatırken kendimiz de çok şey öğreniyorduk. Çünkü yapamadığı soruyu bir başkasına anlatırken yeni bir çözüm yolu keşfettiğimiz çok oluyordu. Daha hızlı anlatıyorduk. Yeni şeyler biz de öğreniyorduk. Böyle böyle kendimizi üst, üst netlere taşıdık. Her birimizin netleri gözle görülür şekilde artmaya başladı. Tabii benim netlerim için konuşayım. Hep arttı mı? Hayır, benim netlerim hep artmadı. Bir noktaya geldikten sonra benim bir puan ortalamam var işte. O puan ortalamasının 20-30 puan aşağısına düştüğüm de oldu. Bu düşüş yani bir iki sınavlık da değil. 5-6 sınav böyle bir bu puan ortalamasının 20-30 puan altında kaldığım da oldu. Ama hiç moral bozmadım. Aldım elime kitapçığı. Nerede yanlış yapmışım? Neden düşmüşüm? Tek tek baktım. Kendime notlar çıkardım. Günlük hazırladığım ders programlarında yanlış yaptığım konulara daha çok yer vermeye başladım. Böyle böyle tekrar yükselişe geçeceğim günü bekledim ve tekrar yükselişe de geçtiğim oldu. Yani düşüşe geçtiğinizde asla moralinizi bozmayın. Çünkü dediğim gibi bir şeyler yaparsanız herkes kendine en iyisi, herkes en iyi kendisini bilir. Yani dediğim gibi bir şeyler yaparsanız tekrar yükselişe geçersiniz. Bunu söyleyeyim. O yüzden moral bozmaya gerek yok. Ben böyle böyle işte son aya girdim artık. Son aya geçtiğimde matematikte belirli bir yetkinliğe ulaşmıştım. O zamana kadar genelde çalışmalarım sadece matematik şeklindeydi. O yüzden belirli bir yetkinliğe ulaşmıştım. O yüzden matematiğe çalışmayı biraz bıraktım.
Daha çok ezber gerektiren İnkılap, İngilizce gibi derslere son ay yoğunluk vermeye başladım. Çünkü yavaş yavaş unutmaya başlamıştım bu dersleri. Böyle böyle çalıştım. Tekrar unuttuğum şeyleri hatırladım. Son bir haftaya geldiğimizde artık dedim ki biraz stres yapmaya başlamıştım. Dedim ben bu sınavdan biraz uzaklaşmam gerek. O yüzden biraz oyun oynamaya başladım. Biraz gezdim, internet kafeye gittim, Luna Park'a gittim. Tabii bu gezmekten kastım sabah 9'da çıkıp akşam 8'de geri dönmek gibi değil de 1-2 saatlik, günde 1-2 saatlik şeyler. Onun dışında İnkılap ve İngilizce tekrarlarına da devam ettim. Bunu da söyleyeyim. Türkçe'de atasözleri ve deyimler sözlüğünü okumaya devam ettim. Böyle böyle sınav günü geldi çattı. Sınavdan bir önceki gece kafamda sonraki günü çizmiştim. Dedim sayısal bittikten sonra derin bir nefes alıp vereceğim ve sonunda diyeceğim dedim. Sonra sınavdan çıktıktan sonra biraz PlayStation oynarım. Sonra akşam yemeğini şu saatte yerim. Yemekten sonra bir bakarım sorular nasılmış falan filan diye. Aynı şekilde planladığım gibi günü yaşadım. Bu benim stresimi azalttı bence. Benim stresimi cidden azalttığını düşünüyorum. Peki sonra ne oldu? Sonuçlar açıklandıktan sonra bence LGS maratonundan daha zorlu bir süreç başladı. Hangi okula gideceğim? Çünkü istediğim çok fazla okul vardı. Hangisine gideceğime bir türlü karar veremiyordum. Okul müdür yardımcıyla birden fazla toplantı yaptık. Bana okulun artılarını ve eksilerini anlattı. O okulda okuyan öğrencilerle beni konuşturdu. Ama ben bir türlü karar veremiyordum. Sonra senenin başında yaptığım gibi yine geçtim aynanın karşısına ve dedim ki Burak, ileride hangi gelecekte, hangi meslekte kendini mutlu görüyorsun dedim. Ondan sonra Almanya'da üniversite okumak istediğime karar verdim. Zaten Almanya deyince herkesin aklına İstanbul Erkek geliyor. İstanbul Erkek Lisesi'ni seçtim bu yüzden. Bir de Abitur diye bir diploması var. Bilmeyenler için denklik diploması. Almanya'daki öğrencilerle siz denk oluyorsunuz bir diploma sayesinde. Bu yüzden İstanbul Erkek Lisesi'ni seçtim. Birinci tercihime İstanbul Erkek Lisesi'ni, ikinci tercihime de Galatasaray Lisesi'ni yazdım. Üçüncü tercihim de Kabataş Erkek Lisesi'ydi. Daha sonrasında da sonuçlar 25 Temmuz'da açıklandı. İnanılmaz bir mutluluk. Hani gideceğimi aşağı yukarı tahmin ediyordum İstanbul Erkek Lisesi'ne. Ama işte orada birinci tercihinize yerleştirdiğiniz İstanbul Erkek Lisesi yazınca daha farklı bir mutluluk yaşadım. Benim LGS maratonum böyleydi. Ortaokulun başından başlayıp tercih döneminin sonuna kadar yaşadığım şeyler bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videonun altındaki yorumlar kısmına içten yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma destek olmak için görmüş olduğunuz daire ikondan kanalıma abone olabilir. Dikdörtgen şeklindeki bağlantılarımdan da diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.